Tek bir lastiği sürekli kullanacağım diyen arkadaşlar için kışlığı taksınlar, hiç sökmesinler.
Afyonkarahisar'da 10 yıldır lastik sektöründe hizmet veren Aytekin Güllü, lastik kullanımı hakkında önemli açıklamalarda bulundu.
Ayrıca lastik konusu halkımızda pek bilinen bir konu değil. Yani insanlar kış lastiği aldıklarında kar lastiği aldıklarını sanıyorlar. Oysa zeminde kar ya da buz varsa o lastik hiçbir işinize yaramaz. Polis memuru arkadaşlar da sizi durdurur, o zinciri size taktırır. Türkiye'de satılan soğuk hava lastikleridir. Kar lastiği değildir. Yani kış lastiği adı altında aldığınız lastikler hava sıcaklığının 5 derecenin altına indiği tüm hava şartlarında size güvenli sürüş sağlar.
Güllü, özellikle yaz ve kış lastikler arasındaki farklara dikkat çekerek tek bir lastik kullanmak isteyen sürücülere tavsiyelerde bulundu.
Değiştirmede yazlıkla devam ederseniz o zaman da hava sıcaklığı 5 derecenin altına indiğinde yaz lastikleri aşırı bir sertleşme getirir. Bu da güvenlik seviyesini aşırı düzeyde düşürür. Yani kışın kış lastiği takmamız kendi güvenliğimiz için, herkesin güvenliği için şart. Ve dört mevsim adı altında üretilen lastiklerimizin de biraz daha ticari amaçlı olduğunu düşünüyorum. Yani yazın yaz lastiğinin konforunu ve güvenliğini vermediği gibi aynı şekilde kışın da kış lastiğinin güvenlik ve konforunu vermiyor. Ama ne var? Yani maddi durum iyi olmayan arkadaşlar tek bir lastikle dört mevsimi geçirmek istiyorlar. Bu arkadaşlara da kışlığı takın sökmeyin. Dört mevsim lastikten daha iyidir diyoruz Afyon şartlarında. Çünkü bizim Afyon'umuzun soğuğu çok meşhur. Yani Mayıs'a kadar, Haziran başına kadar bizim şehrimiz soğuk. Soğuk hava lastiğini özellikle Haziran ortasına kadar taksanız bile herhangi bir sıkıntı yaşamıyoruz.